İnfluenza dedik, pandemi, Covid dedik. Yani şu anda var olan virüsün bir ismi var mı ya da bir
Koronavirüs ya da belirgin bir e, grip virüsü diyebileceğimiz bir tablo yok. Çok fazla çeşit var aslında solunum ön planda olabiliyor.
Hı hı.
Yine rinovirüs dediğimiz hapşırma, tıksırma, burun semptomlarıyla giden e, virüs etinin e, sonuç olarak sonuç semptomları benzer.
Hı hı. Hı. Peki şey mi? E, bunların diğer e, geçtiğimiz yoksa farklı mı?
Benzer olarak benzer olarak aynı şu an için hani belirtilmiş, otoritelerden belirtilmiş yeni dirençli bir virüs söz konusu değil. Hava sıcaklıkları gerçekten ani bir şekilde düşmeye başladı. Bu da soğuk algınlığı, nezle ya da viral etkenlere bağlı gribal enfeksiyonları gerçekten arttırıyor. Özellikle de kapalı alanlarda bulunan çocuklarımız için çok fazla birbirleriyle temas halinde olan okul öncesi ve ilkokul dönemi çocuklarımız için viral enfeksiyonlar risk teşkil ediyor bu dönemde. Özellikle çocuklarımızın e, soğukla birlikte e, iklime uygun giyinmemesi ya da beslenmelerine dikkat edememeleri e, ya da uyku düzenlerinin e, havanın erken kararması, geç aydınlanması gibi süreçlerden dolayı uyku düzenlerinin net olmaması hastalıklara davetiye çıkartıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda herhangi bir sınıfta ya da işte yakın teması olduğu arkadaşındaki bir e, hapşurma, tıksırma sonrasında oluşan e, salgılarla ellerinin kirlenmesi, sıralarının, masalarının kirlenmesi sonucunda birbirlerine bulaştırabiliyorlar. Hele ki hava soğuduğu için artık havalandırma durumu, pencereleri açma, güneşlendirme durumu da azaldığından dolayı gerçekten çocuklarımız e, bu dönemde risk altında. E, bu nedenle şunu söyleyebilirim ki öncelikle el hijyeni, işte çocukların bağışıklıklarını güçlendirebilecek takviyeler, uyku düzenleri, beslenme düzenleri çok önemli. E, beraberinde ebeveynlerin özellikle okuldaki görevlilerin temizlik şartlarını sağlaması, e, el hijyeni için öğretmenlerin ve ebeveynlerin çocukları teşvik etmesi, yemekten önce, yemekten sonra, tuvaletten sonra hapşurma, tıksırma olduğu takdirde ellerinin temizliğini sağlamaları gerektiği bilincini e, vermeleri gerekiyor çocuklarımıza. Bu çok önemli bir detay. Ama beraberinde de özellikle eğer mümkünse çocuklarımızın e, bu tür bir sıkıntısı olduğunda, burun akması, hapşuruk, öksürük gibi bir sıkıntısı olduğunda mümkünse kapalı ortamda bulunmaması adına birkaç gün istirahat etmesini sağlamak, okula göndermemek eğer mümkün olabiliyorsa en azından bu tür bir takviye yapmak gerekiyor. Bu hem sınıf arkadaşlarının hem öğretmenlerin hem de eve getirecekleri mikropla evdeki diğer kişilerin sağlığı açısından çok önemli.